Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel, en güzel, en muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu, muhteşem karelerinden, muhteşem videolarla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuzun aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden, en özel görüntülerinden hazırladığım yeni videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.